Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'a devam ediyoruz arkadaşlar. Yani bölüm 3. Arkadaşlar ben kaleyi yaptım. Şu anda sürpriz olsun diye arkama döndüm, azıcık gözüktü. Ama kale gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Artık kalemizde yaşayacağız. Şimdi hazır mısınız? Kaleyi gösteriyorum. Ve karşınızda yeni malikanemiz. Buraya köprü yaptım arkadaşlar. Buraya da yorumları yazın arkadaşlar. Bu sefer yorumları açacağım. Buraya lav mı dökeyim, su mu dökeyim? Siz yorumlara yazın. Buraya indiğimizde çıkması çok zor. Keşke inmeseydim ya. Neyse arkadaşlar. Bugünkü konumuz bu değil. Bugünkü konumuz bu taştan kaleyi yaptık. Ama bu taştan kalenin içine bir tane de odundan ev yapmamız lazım. Neden diye sorarsanız, çünkü arkadaşlar yani bu eşyaları o eve koyacağım ve o eve de tam buraya yapacağım. Tam buraya. Lüks bir malikane değil. İşte bu evi de bu kuleler koruyacak. Yani bu duvar. En azından evin yakınına zombiler giremeyecek. Bence güzel bir fikir. Gerçekten güzel oldu arkadaşlar ya kalemiz. Bugün de Nether'a gitmeyi düşünüyorum ya da elmas bulmayı düşünüyorum. Bir sonraki bölümde, yani 4. bölümde Netherite set olmak istiyorum artık. Allah! Nasıl öldük ya biz? Bu arada setimizin canı çok az kalmış. Neyse arkadaşlar, odunumuz var mı diye bir bakayım. Oo, odunumuz bayağı varmış aslında. Ne yap? Ha, taşları koyacaktık arkadaşlar. Şuraya taşları koyalım. Yani gereksiz eşyaları koyalım. Bir sürü gereksiz eşya var şu anda. Bu kalsın. Belki oduna ihtiyacımız olur. Bu da kalsın. Bu da kalsın. Şu yemekleri alalım arkadaşlar. Bu yemekler başka bir tarafa. Bunları buraya koyalım. Böyle. Bu arada arkadaşlar arkadan ses geldi. Kardeşimin sesi, kusura bakmayın. Çok huysuz ya. Neyse, şunları şöyle. Bunları odunlar kısmına koysak daha iyi olur bence. Şurası. Buraya odunlar yaptım ben. Şöyle.
Bu sandıkları nasıl taşıyacağım bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, ev yapmaya başlayalım. Ya da ilk önce odun kasalım. Neden odun kasacaksınız diye sorarsanız o köşeleri şeyden yapmayı düşünüyorum. Nasıl desem? Tahtadan yani. Oduna dönüştürmeden yapmak istiyorum. Şu tahtadan toplayacağım yani. Direkt bunu oduna dönüştürmeden yapmak istiyorum köşeleri. Neyse arkadaşlar, ben birazcık toplayayım. Ondan sonra videoyu tekrardan başlatacağım. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, odunları topladım. Şimdi evimizi yapmaya geçelim. Bu sefer videoyu durdurmayacağım. Bu arada evi şöyle yapsak. Şuradan olur mu? Olur. 1, 2, 3, 4. Şöyle. Buraya koyalım. Aynen. 1, 2, 3, 4. Bence iyi oldu ama neyse ya, gerek yok, boş verin. Dikdörtgen olsun ya. Burayı kaç yapmıştık? Şöyle 1, 2, 3, 4. Aa, sayamadım ya. 1, 2, 3, 4, 5. Aa, 5 yaptık. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8. Bence 8 iyi ya. Aynen aynen. Bence de 8 iyi. 1, 2, 3, 4. Şöyle. O bence bayağı güzel oldu. Şunları şöyle buralara cam falan koyarız. Tabii kum toplamak lazım. Şu üstleri de kapatacağım. Şuradan şöyle. Köylü evi gibi oldu ya. Ama bence gayet güzel oldu. Son iki bölümü building olarak yaptım. Umarım sıkılmamışsınızdır. Arkadaşlar bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Kanalıma like atıp abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Şöyle koyalım. İyi de bunları nasıl kıracağız? Ha. Neyse kıracağız artık bir şekilde.
Aa, bu arada üstünü de şeyden yapsak iyi olurdu. Arkadaşlar ben birazcık daha odun kasıp geliyorum. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, minik evimizi yaptım, hazırladım. Gördüğünüz gibi. Gayet de güzel oldu. Artık camları da bir sonraki bölüme buluruz arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Ama ilk önce şurayı düzelteyim. Bence evimiz gayet güzel oldu. Bir de size dışarıdan göstereyim. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Şöyle böyle yaptım. Çatısı şöyle arkadaşlar. Yani yukarı yukarı doğru çıktım. Küçük basamaklarla. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna geldik. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.